Evet arkadaşlar, eve gidiyoruz.
Evet arkadaşlar bugün. Evet, ben de gidiyorum. Eve gidiyoruz.
Mustafa. Sessiz olun biraz. Bugün arkadaşlar çok güzel çerezler yedik, çikolatalar.
Arkadaşlar.
Sonra balkonda video çektik.
Baklavalar.
Onları da izlersiniz. Mustafa, İsmail, Saki
Kapıyı kapatın. Bir kişi girse kapıyı kapatın.
Tarimak hesabına girin ve görürsünüz onları. Arkadaşlar lütfen onlar için abone olun. Size 100.000 like biz göndeririz.
Evet.
Size sözümüz olsun. Evet, arkada gördüğünüz gibi Mustafa var.
Ya öyle çekme, öbür tarafa doğru çek.
Evet.
Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda çocuklardayım.
Evet, burası bizim sokak. Sokaktan.
Arkadaşlar daha video çekeceğiz. Siz izleyin.
Aşağıyı göster, aşağıyı.
Abone olmayı sakın unutmayın.
Aşağıyı göster.
Bu arada bizim adımız
Atın.
bırakın.
Siz bize abone olursanız biz de size abone olacağız arkadaşlar.
Şimdi siz göremiyorsunuz bizim ne olduğumuzu. Biz bir insanız. Değil insanız.
Eşek.
Eşek misin?
<laughs>
Zaten biliyorsun insanı. Girmiyor.
Evet, bak.
Vay, kapıyı kapattı.
Arkadaşlar bu arada abone olana hediye göndereceğiz.
Labubu'nu getireceğiz.
Labubu göndereceğiz, haberiniz olsun.
Labubu'nun fotoğraflarını göndereceğiz
Mutlaka bunu kaçırmayın.
Hem labubu hem de labubu.
arkadaşlar.
Evet.
Yusuf! Yusuf! Yusuf!
Merve!
Abone olacağız arkadaşlar, sakın unutmayın.
Evet.
Bu abone olana labubu vereceğiz.
Evet, labubu vereceğiz.
Tamam mı arkadaşlar?
Görüşürüz.